Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve evladihi ve hulefaihi'r raşidin el mehdiyyin min ba'dih ve vüzeraihi'l kamilin fi ahdih, hususan minhum alel eimmeti hulefai Resulillahi alet tahkik Seyyidina Hazreti Ebi Bekr ve Ömer ve Osman ve Ali ve ala bakiyeti sahabeti ve tabi'in Rıdvanullahi Teala aleyhim ve aleyna ecma'in. Eyyuhel mu'minun el hazirun, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل ينزل ليلة النصف من شعبان إلى السماء الدنيا فيغفر لأكثر من عدد شعر غنم كلب. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Cuma'nın berekatı cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i kuşatsın aziz kardeşlerim. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'in gölgesi üzerimize düştü. Yarın Ramazan'ın muştusu olan Berat gecesini idrak edeceğiz inşallah. Cenab-ı Hak bu gece hürmetine aziz milletimize ve ümmeti Muhammed'e hayır ve bereket ihsan eylesin. Berat gecemiz mübarek olsun. Kıymetli kardeşlerim, yine böyle bir gece vakti Hazreti Ayşe validemiz uyanmış, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i yanında göremeyince dışarı çıkıp aramaya koyulmuştu.
Nihayetinde onu Baki kabristanında başını göğe kaldırmış dua eder vaziyette bulmuştu. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem Hazreti Ayşe'nin merakını gidermek hem de Allah'ın rahmetinin bu gece ne kadar geniş olduğunu anlatmak için şöyle buyurmuşlardı. Şaban ayının yarısına denk gelen bu gece Allah dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve Kelp kabilesinin koyunlarının yünlerinden daha fazla sayıda insanı affeder. Kıymetli Müslümanlar, Hidayet rehberimiz Kur'an-ı Kerim'de ebedi kurtuluş beraatını alanların ahiretteki durumu şöyle anlatılır. İşte o vakit kitabı sağ tarafından verilen kimse der ki, alın kitabımı okuyun. Doğrusu ben hesabımla karşılaşacağımı zaten biliyordum. Artık o hoşnut olacağı bir hayat içindedir, yüce bir cennettedir. Bu ayeti kerimeden öğreniyoruz ki Allah'ın rızasını kazanıp cennetine kavuşmak, dünyadayken ahiret için hazırlık yapmakla, iman, ibadet ve istikamet üzere hayat sürmekle mümkündür. Cenab-ı Hakk'ın bize lütfettiği bu özel fırsat ve bereket ayları ve vakitleri, günleri geçmişin muhasebesini ve geleceğin planlamasını yapacağımız tefekkür vakitleridir. Nefsimizin bitmek bilmeyen isteklerine göre değil, Rabbimizin rızası doğrultusunda yaşamaya azmedeceğimiz karar vakitleridir. Hata ve günahlarımızdan tevbe edip Rabbimizin af ve mağfiretine sığınacağımız dua ve niyaz vakitleridir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize şu tavsiyede bulunuyor. Şaban ayının 15. gecesi olduğu zaman gecesinde ibadete kalkın, namaza kalkın, gündüzünde oruç tutun. Çünkü o gece güneş batınca Allah Teala dünya rahmetine nazarı ile bakar ve fecir oluncaya, sabah oluncaya kadar şöyle buyurur. Yok mu benden af dileyen, onu bağışlayayım. Yok mu rızık isteyen, onu rızıklandırayım. Sıkıntıya uğrayan yok mu, ona afiyet vereyim.
Değerli Müslümanlar, hutbemizin sonunda önemli bir hususu tekrar hatırlatmak istiyorum. Salgın hastalıkla mücadelemiz devam ediyor. Tedbirlere riayet konusunda bugüne kadar gösterdiğimiz hassasiyeti bundan sonra da aynı ciddiyetle devam ettirelim. Yüce Rabbimiz en kısa zamanda bu salgın hastalıktan kurtulmayı Şafi ismi şerif hürmetine cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ensitû leallekum turhamun. İnned dîne indallâhil İslam.